BERA radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bir konuşma yaptı. Sesini o kadar yükseltti ki evlerinde, odalarında oturan, yeni yetişmekte olan genç kızlara dahi sesini ulaştırdı. Şöyle diyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ey diliyle iman edip imanı gönlüne yerleştirmemiş cemaat! Müslümanları çekiştirmeyiniz. Gizli hallerini araştırmayınız. Her kim din kardeşinin gizli bir halini araştırırsa Allahu Teala da onun kusurunu araştırır. Allah her kimin kusurunu araştırırsa o evinde dahi olsa onu rüsva eder. İbn Abbas radıyallahu anh da bu hadisi rivayet etmiştir. İbn Abbas'ın rivayetinde şu fazlalık vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Müslümanları incitmeyiniz. Kusurlarını araştırmayınız. Her kim mümin kardeşinin kusurunu araştırırsa Allahu Teala da onun üzerindeki örtüyü yırtar. Yani onun kusurunu açığa çıkarır. Bir gün adamın biri Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Ya Resulallah, İslam'ın en üstün yanı hangisidir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. Senin dilinden ve elinden Müslümanların selamette olmasıdır buyurdu.